Makinemiz ile ilaçlamaya başlamadan önce yapmamız gereken bir takım işlemler var. Bunlardan ilki makinemizi mümkün olduğunca kumsuz ve kireçsiz bir su ile doldurmak. Devamında ziraat mühendisinin önerdiği oranda içerisine ilacımızı koymak. Sonrasında bu ilacın elbette ki karıştırılmasını sağlamamız lazım. Bu amaçla kumanda kolumuzdan bypass konumuna, aynı zamanda pompa üzerimizdeki de karıştırıcılarımızdan da açık konumuna almak üzere ilacımızın içeride karışmasını sağlamamız gerekmektedir. Gerekli karışım işlemini yaptıktan sonra artık bizim basıncımızı düşürecek olan karıştırıcıları kapatmamız gerekiyor. Özellikle üst hazneye giden üst karıştırıcımızı, alt taraftaki karıştırıcılarımızı ise gene ilacın ve basıncımızın, ilaçlama basıncımızın durumuna göre yarım açık veya tam açık konumuna getirebiliriz. Bunun yanında makinemiz üzerinde yapmamız gereken işlemlerden bir diğeri arka tarafımızdaki fan devrimizi ayarlamamızdır. Bunun için hemen bu bölümde bulunan fan şanzımanımızdan ilacımızı atacağımız bahçemizdeki ağaç özelliğine bağlı olarak bir üç buçuk veya bir dört buçuk seçimini gerçekleştirmemiz gerekli. Bununla beraber arka taraftaki fanımızın tipine bağlı olarak, örneğin plastik bir pervane ise bu pervanenin kanat açılarını kontrol etmeli, gerekliyse ayarlamamız gerekmektedir. Bir diğer yapılması gereken ise sağ ve sol taraftaki memelere giden vanaların açılması, el ile ilaçlama yapılacak olan hattın da kapatılmasını sağlayan bu vanaların açılıp kapanma işleminin sağlanmasıdır. Devamında arka tarafta memelerimiz üzerinde meme seçimi yapmalıyız. İlaçlama normu hesaplarken kaçlık meme kullanacağımıza göre buradan bir buçukluk veya bir nokta ikilik memelerimizden uygun olanı seçmeli. Eğer ki bir buçukluk meme seçtiysek memenin hüzmesini de doğru şekilde ayarlamalıyız. Memelerle ilgili aynı zamanda ilacın püskürtüleceği açının ayarlanması da mümkün. Bütün bu işlemlerden sonra bahçemize gidip ilaçlamamıza başlarken kuyruk milimizi yumuşak bir şekilde kavraştırmalı. Devamında kuyruk mili devrini maksimum beş yüz kırk devir olacak şekilde ayarlamalıyız. Bundan daha yüksek devirler hem ilaçlama pompamıza hem de arka tarafta bulunan fanımıza ciddi zararlar verebilir. Bu ayarı da gerçekleştirdikten sonra kumanda kolumuz üzerinden sağdan, soldan veya her iki taraftan birden ilaçlama yapacak şekilde ilaçlama yönlendirmesini gerçekleştirip ilaçlama işlemimizi bitiriyoruz.